Herkese merhaba, ben Beyzanur. Burası BAZ Girişim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün canlı yayınımızda son derece önemli bir konuyu ele alacağız. Pazarın dilini konuşmak ve hedef ülkeye göre marka uyumlandırması. Günümüzde sadece kaliteli bir ürün ya da hizmet sunmak artık firmalar için yeterli değil. Markaların farklı ülkelerde, farklı kültürlerde nasıl algılandığı da en az o kadar kritik bir konu olmaya başladı. Bugün bu konuyu tüm boyutlarıyla beraber çok değerli bir konuğumuzla tartışacağız. Kendisi Hakan Suay Ada. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Ee, Hakan Bey ile birlikte markaların farklı pazarlarda nasıl doğru bir şekilde konumlanabileceğini ve kültürel uyumun marka değerini nasıl arttırabileceğini birlikte konuşacağız. Hakan Bey, e, ilk sorumuzda hemen başlayalım istiyorum. Yerelleştirme çalışmalarında markaların en çok düştüğü hatalar nelerdir?
Şimdi, eee, tabii, eee, genellikle hata hatalar şeyden kaynaklanıyor, iyi bir araştırma yapılmamasından kaynaklanıyor ülkeyle ilgili. Eee, bu araştırma, eee, bir şirkete de yapıla yaptırılabilir. Biz kendimiz de yapabiliriz. Kendimiz nasıl yapabiliriz? Röportaj şeklinde. Gittiğimiz, eee, belli başlı, eee, merkezlerde insanların, eee, konuyla ilgili, eee, davranış, yani şeyini, düşüncelerini, eee, analiz ederek, eee, pazarla ilgili ilk önce bir araştırma yapmamız gerekiyor. Yani bir analiz yapmamız gerekiyor. Bu en basitten işte, eee, şey SWOT analizi işte röportaj şeklinde yapılabilir.
Hı hı.
Yani bu röportajı online de yapılabilir. Yani oradaki, eee, Türk kuruluşlarla irtibata geçilebilir. Yani tanıdık, ııı, şirketlerle irtibata geçilir. İlk önce ürün ve, eee, yaptığımız iletişimin karşı tarafta nasıl bir, eee, şey, eee, anlama geldiğini, geldiğini, eee, bizim SWOT analiziyle bir analiz etmemiz gerekiyor.
İntiba bıraktı. Evet.
Bu ne? Genellikle atlanıyor. Çünkü biz biraz sıcakkanlı insanlarız. Hani ürünün, eee, Türkiye'deki pazardaki algısıyla, eee, aynı şekilde gidilen ülkede de aynı, ııı, paralelde bir algı ve, eee, şey istekte bulunulacağı sanıyor, sanılıyor.
Hı hı.
Orada işte şey, eee, or-, oranın kültürel durumu ve oranın rekabet ortamı, eee, bizim ürünümüzün konumlandırmasını değiştirebiliyor. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Bir de rakiplerin ve rakiplerin iletişimini inceliyoruz. Rakiplerin iletişimini nasıl inceleyebiliriz? En basitinden rakiplerin sosyal medyalarında yaptıkları tüm iletişim faaliyetlerini şöyle bir dökeriz. Söylemlerini bir analiz ederiz. Hangi ürünü nasıl konumlandırmışlar, hangi söylemle çıkarmışlar. Ee, onun dışında yine rakiplerin, e, işte Sosyal medyaların dışında yaptıkları iletişim, işte katalog gibi, web sitesi gibi orada ürünleri nasıl konumlandırdıklarını analiz ederiz. Yine röportaj e, tekniğiyle gidip hani o ürünlerin pazardaki durumunu analiz edebiliriz. Bu işte perakende ürünlerinde bunu çok rahat analiz edebilirsiniz. Çünkü orada hani B iki C'de hani müşteri, son kullanıcının kullandığı müşteride satış oranlarını bulabilirsiniz ama oradaki üreticinin e, satış oranlarını ve ne sattığını bulmak için bir araştırma gerekiyor, bir pazarlama desteği gerekiyor. Bunu da işte zaten biz veriyoruz içeriden. Bu, bu dataları da çıkartabiliyoruz.
Evet.
Bu, bu, bu datalarla birlikte bizim konumlandırmamızı anlayabilmemiz için bu röportajın çok e, önemli. Yani bu röportajı da sizin şirket sahibi olarak değil, ya satışınızın ya da oradaki pazarlama profesyonelinin yapması gerekiyor. Çünkü söylemler de kişiye göre değişebiliyor. Hani ürünün şirketin sahibi bu araştırmaya yaptığında e, karşılaştığı söylemlerle işte bağımsız birinin ya da işte daha e, düşük e, seviyede bir çalışanın e, gidip yaptığı hani e, analizler daha e, etkili olabiliyor.
Evet, kesinlikle fark yaratır.
Burada hani yola çıkarken genellikle SWOT analizi yapılmıyor en basitinden. Yani bu tarz analizlere pek girilmiyor. Ne oluyor? Orada bir tanıdığa soruluyor ya da patron e, kendi gittiği zaman al, al, aldığı hani pozitif intibalar da oraya bir yatırım yapıyor. E, burada da işte yola çıkmadan pazarın ihtiyacını tam ve algısını tam tespit edemediğimiz için biraz e, hani o algı sonradan e, yerleştirmeye çalışılıyor.
Hı hı. Anladım. Peki, e, kültürel farklılıklar marka iletişimini firmalar için nasıl ve ne kadar etkiliyor sizce?
Şimdi bu B iki C'de bu yoğun var ama B iki B'de e, kültürel farklılıklar e, biraz şöyle e, yani kült, şeyle, kültürle e, yani şirket kültürüyle ilgili sorunlar çıkabiliyor.
Evet.
Yani burada hani bazı İtalya'da çalışırken çok büyük sorunlar yaşamayabilir Türk insanı ama bir Almanla çalışırken sorun yaşayabilir.
Doğru.
Yani en basitinden biz hani güzel giden bir toplantıyı saat altıda kesmek istemeyiz. Ama saat altı dediği zaman artık hani e, bir Alman çalışanın mesaisi bitmiştir. Artık hani onu e, yani bir akşam hani bir başka toplantıya ertelemek ister ya da hani akşam e, davet ettiysek otelimizde kalıyorsa akşam kendi haline bırakılmak ister.
Bir başka toplantıya, evet.
Ama Türk kültüründe nasıldır? Hani beşte bir toplantı yaptıysanız onu bir akşam yemeğine çıkarmak istersiniz. Gece gezdirmek istersiniz.
Hı hı.
Hani ağırlama, yani Türk kültürü ağırlaması bu ama bu e, hani Alman'ı rahatsız edebilir, bir İtalyan'ı etmeyebilir.
Evet.
E, bu tarz hani iş yapış kült-, kültürlerde bir şey var, e, farklılık var. Bunu analiz etmek gerekiyor. Yani karşıdaki işte çalışan kişinin e, daha rahat edebileceği, işte mesai saatlerinde bir iş yapılıyorsa mesai saatlerinde, mesai saati dışında bir hani organizasyon, özel organizasyon yapılıyorsa önceden haber vererek.
Hı hı.
Yani böyle hani akşam, e, hadi sizi yemeğe çıkartayım şeklinde değil de hani bir gün önceden onlara programı atarsınız, dersiniz akşam da biz bir şey yapıyoruz. Katılım serbest. Hani isteyen gelip isteyen gelmez, yani biraz böyle şey yapmadan e, organizasyon hakkında bilgi de vererek götürülebilir.
Hı hı.
Bir diğer konu, e, uzaktan gelen insanlar olabiliyor. Yani Türkiye'yi de tanımayabiliyorlar. Türkiye'nin bazı bölgeleri de işte Orta Doğu olduğu için, e, böyle yanlış intibada oluyor, olay, olunabiliyor. Aslında çok güzel bir yere götürüyorsunuz o insanları ama gittiği orada biraz böyle, e, yerleşimi çok modern görmediği zaman da bir sıkıntı yaşayabiliyor insanlar.
Evet.
E, özellikle bu hani İstanbul için konuşmuyorum ama mesela Adana'da havaalanından alıp bir işte fabrikaya götürürken, e, geçtiğiniz lo-, bazı lokasyonlar yanlış intibaya, e, yani yanlış sanki insanda şey oluyor, hani beni başka bir yere mi götürüyorlar gibi bu, ııı, şeyler olabiliyor. Bu tarz şeylere de dikkat etmek gerekiyor tabii. Hani bir davet edeceksek hani o kültürün de çok rahatsız olmadığı, ııı, ortamlar seçmek gerekiyor. Otel ve işte, e, şey araçlar konusunda.
Hı hı. Evet. Peki, e, bir sonraki soruma geçmek istiyorum. Türkiye'den çıkan markalar için, e, global pazarlarda daha güçlü, e, konumlanmaları adına atabilecekleri, e, ilk üç adım diyelim.
Şimdi şey çok önemli, e, rekabete girdiklerini unutmamak gerekiyor her konuda. Hani bu, e, bizdeki, e, al, şey, e, e, biraz ticaret şu şekilde ilerliyor. Elimde bir ürün var. Ben bu ürünü pazara sunayım, zaten müşterisini bulacaktır. Biraz o dönem kapanmaya başladı.
Hı hı.
E, bir pazarı düşünüyorsak oradaki oyuncuları göreceğim. Yani şey, sosyal medyamda, YouTube'umda, e, web sitemde, onların yaptığı dijital reklamlarda, fuar çalışmalarında buradaki bu ürünü satanlar ne kadar bir bütçeyle bir pazarlama yapıyor? Ben ne kadar bütçeyi kullanarak onların elindeki müşteriyi kendime çekebilirim. Yani pazarda, e, artık şey kalmadı.
Evet.
E, ya bazı ürün gruplarında olabilir. Hani orada üretimi yoktur ürünün, Çin vardır ama her pazarda artık her ürünü satan çok yoğun satıcı grupları var.
Hı hı.
Pazara girmek demek de zaten hani satılan bir ürün şeyi de artmıyor, ııı, ihtiyacı da artmıyor. Ya orada süper bir ihtiyaç başlayacaktır o konuda. Siz gidip, e, o ihti-, yani talebi karşılayacaksınızdır. Ya da var olan bir talepten pay alabilmeniz için, e, rakiplerden daha iyi dijital, e, çalışmalar yapmak gerekiyor. Pazara kendinizi tanıtmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu bütçe önceden hesaplanmıyor çoğu zaman.
Doğru.
Bunun yanında orada organize olmak gerekiyor. Organizeden kastım bir depo mu kurulacak, işte ofis kurulacak vesaire. Bunların iyi Hesaplanır olması gerekiyor. Çünkü sizin, e, deponuz pazara ilk girişte belki altı ay hiç ürün satmayabilir ve sü-, sürekli ürün depolayabilir. Bu altı ay sü-, sürecinde o ürünün içeride güncel kala-, kalacak bir ürün mü? Hani bunların planlamasının yapılması gerekiyor. Burada da, e, temelde şey, ilk önce iyi bir pazar analizi. Yani oradaki rakipler ne yapıyor, ne kadar bütçe harcıyorlar, hangi iletişim, yani ürünü nasıl anlatıyorlar, hangi kelimelerle sunuyorlar. Benim web sitem, e, bu, e, kelimeleri de S E O'su var mı, dijital reklamlarda durumum nedir ve hangi bütçeyle ben hani daha yoğun iletişim çalışmasına girip pazardan pay alabilirim. Bir diğer konu da hangi satış tekniklerini orada, e, uygulayabilirim. E, yani kapıdan kapı kapı dolaşmam mı gerekiyor, yoksa orada bölge temsilciliklerimi yapmam gerekiyor ya da orada benim, e, servis ağı olan ortaklarla mı çalışmam gerekiyor ürünü satabilmek için?
Hı hı.
Bu genellikle hani ürünü biz pazara koyalım orada öğreniriz şeklinde ilerliyor ama artık hani her şey net. Yani iyi bir araştırmayla, e, hani buna biraz, e, orada işte şeyden kastım o. E, başta da söylediğim gibi şey çok önemli, röportajlar. Hani be-, bizim böyle böyle bir fikrimiz var. Bunu burada uygulayabilmek için, hani rekabet edebilmek için neler yapabiliriz orada sorduğunuz zaman zaten size oradaki çoğu profesyonel ya da şey sektörün içerisindeki insanlar bazı şeyler anlatacaktır.
Doğru.
Ee, bu şekilde hani yüze yakın röportaj toplayıp o, bunları hani söylem analiziyle ortak noktalarına bakıp bir SWOT yaptığınız zaman, hani o an-, anlatılana göre bizim ürünün ve bizim durumumuz nedir çıkardığınız zaman bir yol haritası karşınıza çıkacaktır zaten.
Hı hı.
Ha, buradaki en büyük hata şey, hani biz şunu yanlış yaptık, iletişimi yanlış yaptık, ürünü yanlış konumlandırdık, yanlış ilden başladık, yanlış Avrupa'da yanlış ülkeden başladık sözlerini çok duyarsınız ama temelinde iyi bir aslında hani, e, kabiliyet ve bilgi eksikliği değil de araştırma eksikliğinden kaynaklanıyor.
Hı hı. Analiz eksikliğinden dolayı, evet, haklısınız. Peki Hakan Bey, son olarak bu uyumlama sürecinde firmaların, e, farklı kültürlere, e, mallarını uyumlama sürecinde dijitalleşmenin önemi nedir ve bunu en etkili şekilde, dijitali en etkili şekilde nasıl kullanabilir firmalar?
Ve Şimdi, e, ilk önce, e, ürünü çok iyi tanımak gerekiyor. Yani bu da bir eksik olmaya başladı bizde.
Hı hı.
Yani ürünümüze yatırım yapmıyoruz. Yani bir ürün üretiyoruz ama onu anlatmayı, onu hikayeleştirmeyi, ürünün özelliklerini, yani biri bize sorduğu zaman slaytlarla, işte, e, teknik dokümanlarla yani, e, açıklamayı çok es geçiyoruz.
Doğru.
Bunlar yurt dışında çok önemli. Ürünle ilgili ürün ağacının tüm bilgilerinin olması gerekiyor. Ürün ağacı nedir? İçeride kullandığınız malzemenin açıklaması. Yani ben satış yaptığım dönemde satış yapmamın, e, en, e, yani satışlarımın çok güzel olmasının en önemli sebeplerinden biri ürünümü çok iyi tanıyordum, çok iyi anlatıyordum, nasıl üretildiğini de çok iyi biliyordum. Yani müşteri İşte mesela bir mobilyada içindeki ahşap ne ahşabı, nasıl kullanıldı dediği zaman o ahşabın, ııı, cinsini, nasıl işlemlerden geçtiğini anlattığınız zaman zaten hani karşı taraftaki alıcı ürünün değerini anlamaya başlıyor. Ama siz ürettiğiniz bir ürünü hangi aşamalarda, nasıl maliyetlere katlanarak, ııı, diğerinden farklı olarak ve kalitesini anlatamadığınız sürece ürün satmıyor.
Doğru.
Bunlara büyük yatırım yapmak gerekiyor. Tabii bunları yatırım yaparken de gideceğim mesela Hollanda'daki bir ülkede benim bu, eee, S E O çalışmalarım, bu şeyim, eee, yeterli mi dokümanlarım, işte kalite belgelerim, bunları bir oturtuyoruz. Sonra görünür mü bu belgelerim? Benim işte sosyal medyam ya da şey aramalarda çıkıyor muyum?
Hı hı.
Yani birinci sırada, ikinci sırada çıkıyor muyum? Reklamlarım gözüküyor mu? Bunlar önemli. Bir de, eee, bazı yerelleştirme bundan sonra geliyor. İlk önce hani benim ürünümle ilgili tüm deneyimim olacak.
Evet.
Bilgi eksiğim kalmayacak. Pazarla da ilgili benim bilgi eksiğim kalmayacak. Yerelleştirmeyi buradaki, eee, hani Türkiye'deki bir ajans belki Hollanda'yı takip edemeyebilir. Eee, iletişim çalışmalarından bahsediyorum ama o Hollanda'daki grafiker, yani bu Arabistan'da şey pardon, eee, Arap Orta Doğu coğrafyasında biraz daha net çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü oradaki tasarım dili çok farklı. Yani Avrupa'ya hazırlanmış bir tasarım, eee, Orta Doğu'da hiçbir şekilde tutmuyor. Yani Orta Doğulu bir tasarımcıyla çalışmanız gerekiyor.
Doğru.
Ya da oradaki bir ajansla çalışmanız gerekiyor. Bu Hindistan'da yapacaksınız, mutlaka Hindistan'daki bir ajansla çalışmanız gerekiyor. Yani Avrupa için çoğu işi çözebiliyoruz ama yine hani, eee, Avrupa için de, eee, sektörü bilen oradaki bir ajansla da çalışılabilir. Çok böyle, eee, sorun yaşanırsa, yaşanırsa diye.
Evet.
Bunun da çözümü yer, yerel ajans.
Aslında bu konuyu bu konuyu dijital pazarlama bölümümüzde de konuşmuştuk detaylıca.
Hı hı.
Yani aslında marka uyumlama dediğimiz şeyden önce dediğiniz gibi dijital pazarlama kısmımızın iyi oturmuş olması, web sitemizin, ürünlerimizin.
Şöyle, eee, dijital pazarlamanın reklamları verme konusunda Türkiye çok iyi. Reklam yönetimi konusunda.
Evet.
O hani Avrupa'da ne yazık ki Türkiye'deki kadar iyi değiller. Yani büyük ajanslara gidenler oldu, giden markalar oldu.
Hı hı.
Yani Türkiye kadar iyi değiller ne yazık ki. Türkiye'ye dönmek zorunda kaldılar ama iletişim ajansı olarak bahsettiğimiz zaman hani sizin tasarımlarınızı, sosyal medya paylaşımlarınızı, eee, yapan ajans olarak baktığımız zaman, eee, yerel bir ajansla o anlamda ya da oradaki bir yerel bir grafikerle, yani oranın dilini anlayan, algısını bilen, özellikle sektörü bilen, eee, yerle çalışmanın çok büyük katkısı var.
Hı hı.
E, dijital pazarlama zaten analiz edilebildiği için, takip edilebildiği için tüm her şeyi yani Türkiye'den de yönetilebiliyor.
Evet, çok haklısınız. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Eee, değerli katkılarınız için de teşekkür ederiz. Bugün, eee, farklı ülkelere, eee, Türk firmaların açılırken, eee, nasıl yerleşmeleri gerektiğini, bu kültürlere uyumun nasıl sağlanabileceğini ve bunun marka değerlerini aslında ne kadar arttırdığını, eee, konuştuk.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Eee, Değerli izleyicilerimiz de katıldıkları için teşekkür ederiz. Eğer siz de markanızı hedef pazarlarda güçlendirmek, doğru stratejilerle globalde büyümek e, istiyorsanız bize her zaman e, hep dediğimiz gibi yorumlardan, LinkedIn hesaplarımızdan, info at bazgirisim nokta com adresinden, mail adresimizden ya da web sitemizden ulaşabilirsiniz. Ee, bunun dışında herhangi bir sorunuz olursa da yayınla alakalı yorumlarda belirtirseniz her zaman geri dönüş yaparız. İyi günler diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı BAZ Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. bazgirisim nokta com. BAZ Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.